Ben sektörde şeyi çok sevdim. Ee, araştırırken de görmüştüm. Hani müzakere var orada, ticaret var. Hani bir yerde patron, bir yerde para. Bunların örtüşmesi kolay değil. Ama hani yetenekli olan ve istekli olan taraflarla örtüştürülebiliyor.
Herkese merhaba. Hadi Biraz Sohbet Edelim programında bugünkü konuğumuz Ali Taşar. Ali Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum Yağmur Hanım. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
İyiyim. Biraz heyecanlıyım. <laughs> E, keyifliyim.
Tatlı bir heyecan hepimizde genelde oluyor.
Evet, gerçekten öyle. Tatlı bir heyecan. Bu adı güzel, hoşuma gitti. Tatlı bir heyecan böyle. E, stres yok ama böyle keyifli böyle. E, ne, ne olabilir, ne çıkabilir?
Ne sorulacak, ne cevap vereceğim acaba?
Evet, ne söylenebilir, ne olabilir?
Evet.
Heyecan içerisindeyim.
Harika. Aramıza katılalı dört ay kadar oldu.
Evet.
Sizlerle keza kendi adıma konuşuyorum. Çalışmaktan çok mutluyum. Biraz öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, güzel düşünceniz için. Evet, dört dört buçuk aydır gayrimenkul ticareti öğreniyorum. İsmim Ali Taşar, bir Antalyalı olarak İzmir'de yaşıyorum ve e, bir tane kız çocuğu büyütmek için emek veriyoruz. Bir tane kızım var dokuz yaşında. E, uzun yıllar satış tecrübesiyle e, yaşamımı inşa ettim. Şimdi de hem satış hem de e, müzakerelerin bir arada olduğu bir sektörde e, gayrimenkul ticareti yapmaya başladım. Güzel bir denklem oluşturdum ve bir raya girdim. E, güzel bir süreç gidiyor. E, denklemi inşa ettim. Şu an denklemi e, çalışır, çözülür ve e, bu süreçte e, yaşam inşa edilir hale getirmeye gayret ediyorum. Sağ olun, bu konuda sizin desteğinizi, ofisin desteğinizi, markanın desteğini e, hissediyorum ve bunu alıyorum. Bu benim için değerli ve keyifli bir şey. Bunun için öncelikle size teşekkür ediyorum ve bu vesileyle hani Ekinox ekibine teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz güzel düşünceleriniz için. Sizinle çalışmak gerçekten bizim için büyük bir keyif. Her zaman, her an kendiniz çalışmakla, disiplininizle benim de hayranlıkla izlediğim bir danışmansınız siz Ali Bey.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Hazırsanız sorulara geçiyoruz.
Evet, hazır olduğumu düşünüyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Evet, hazırım.
Evet, Ali Bey, bu mesleğe başlamaya nasıl karar verdiniz?
Oo, güzel soru. Bu mesleğe başlamadan önce uzun bir süre gözlemledim. yedi sekiz ay ben gayrimenkul ofislerini ziyaret ettim. Orada neler yapılıyor, kimler var, nasıl çalışılıyor, neden bu sektörü ben istiyorum, buna baktım. Bu gerçekten burada bir şey, yaşam inşa etmek, oluşturmak için analiz yapma ihtiyacı hissettim. Kişileri, kurumları, kazanç modellerini, iş yapış modellerini ve nasıl katkı sunduklarını çok ince eğirip sık dokudum. Ferhat Bey'in bizim bir eğitimimiz var. Bir gelmek isterseniz bir bakın, bir dinleyin demişti.
Ve ben de okey kabul etmiştim ve üç gün sonra tam bu olduğumuz yere Ahmet Temel, Temel Bey'in sunumuna geldim ve o gün şeyi gördüm. Araştırdığım o pazarı, ticareti doğru, düzgün, etik bir şekilde yapılabildiğini Ahmet Bey bana okeylendirdi. Yani kendimle örtüştüm orada. Dedim ki okey dedim, bak şıkır şıkır bir adam, şıkır şıkır model. Bu ticaret dedim düzgün, doğru bir şekilde yapılabiliyor. Ferhat Bey'le e, masaya oturduk. E, hani süreçleri nasıl olabileceğiyle ilgili birkaç toplantı yaptık ve sonrasında sizinle sözleşmemizi imzaladık ve ticaretimize başladık. Benim başlama şeklim bu şekilde oldu.
Harika. Bu noktada gittiğiniz süreçte emlakçı, gayrimenkul danışmanı dendiğinde ilk sırada Ali vardı ya noktası aslında. Umarım bu yollara evrileceğiz sizlerle de.
Evet. Evriliyor.
Hı hı.
Evriliyor. Bunu görmeye başladım. Hani yakın çevrem, yakın e, düzenli olarak görüştüğüm insanların şeyi, evet Ali gayrimenkulde, Ali ile bu konuyu konuşabiliriz. Sana danışacak olduğum bir şey var denmeye başlamış. Ben bu dört ayda, dört buçuk ayda sosyal medyanın da etkisiyle, gücüyle, sizlerle yaptığımız o toplantıların gücüyle bunu inşa etmeye başlamışım. Bunu görüyorum. Hı.
Sizce bir gayrimenkul danışmanının olmazsa olmaz üç özelliği nedir?
Bir, kendine güven. İkincisi, iyi dinlemeli. Bir de o gayrimenkule ya da yatırımcısına tam hakim olmalı.
Peki, danışmanlıkta yaşadığınız zor bir durumda aynı zamanda koçluk da yapıyorsunuz.
Evet, doğru. Satış koçuyum.
Koçluk yönteminizle nasıl çözüm buluyorsunuz?
Benim orada işimi kolaylaştıran yer şu, dinleme kısmı. Yani e, mesela bazen hiç görmediğimiz insanlar telefonda konuşabiliyoruz. on beş dakika süren e, şey görüşmelerim var. Yaptığım şey iyi dinleyip doğru soru sorabilmek.
Analiz konusunda bence bu noktada müşterilerle diğer insanlara göre bir sıfır önde başlıyorsunuz gibi bir şey diyebiliyor muyum?
Başlıyorum, evet, doğru. İnsanların beden dilini okurum. Ses, ses tonu benim için çok önemlidir. Koçluk yet-, yet-, yetkinliğinin de vermiş olduğu
Çarpıcı sorularla.
çarpıcı sorularla kişi kendini hem anlaşılmış hem de güvende hissediyor.
<laughs>
O doğru soruyu sorabiliyor olmak e, benim burada işimi kolaylaştırıyor.
Bunu çok merak ediyordum. Yani e, sahada koçlukla danışmanlığı nasıl bağdaştırıyor, nasıl paralelleştiriyor noktası.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Benim için hep bir soru işaretiydi. Ama düşündüğümde de şu anda birçok artısı var aslında.
Hı hı.
Yani uyarlayabileceğiniz, danışmanlığa uyarlayabileceğiniz birçok artısı var.
Çok artısı var. Kesinlikle var.
Gayrimenkulde <clears throat> sizi motive eden en büyük hayaliniz veya hedefiniz nedir?
Yaşam inşa etmek. Ben gayrimenkul sektöründe yaşam inşa etmek istiyorum. Kendi Sosyal çevremi entegre edebileceğim, ticari çevremi entegre edip para kazanabileceğim, para kazanıp kendi yaşamımda konfor alanı yaşat- oluşturabileceğim ve yaşamımı sürdürebileceğim bir yaşam inşa etmek istiyorum. En büyük motivasyon kaynağım ve en büyük e, aradığım ve emek vermeme sebep olan şey de yaşam inşa etmek. Hem Ekinox Armada'yla hem de kendim gayrimenkul sektörüne girip de o e, önümde gördüğüm motivasyon kaynağımı burada inşa etmekle ilgili çok büyük gayretim var.
Geçtik Eymen Bey'in sorusuna.
Okey.
Biliyorsunuz Eymen Bey sizleri davet etti.
Aha.
Bir sonraki programda Ali Bey görmek istiyorum dedi.
Hı hı.
Ve bu noktada da sizde merak ettiği bir şey var.
Hı hı.
Ali Bey'in diyor elinden düşmeyen bir defteri var.
Hmm, evet. Düşmeyen defteri var, doğru.
Bu defterde ne yazdığını çok merak ediyorum.
<laughs>
Hatta şey konuştuk. Benim için bir sayfasını okur musunuz Yağmur Hanım izni olursa diye. Böyle bir, e, öncelikle hani o şey benim çok hoşuma gidiyor.
Vallahi okurum.
Disiplinli, planlı ve düzenli bir şekilde sürekli iş yapışınız hep bu şekilde. Hani e, ben Ali Bey'i bir gün ofiste görüyorum, bir gün görmüyorum noktasında değil. Her geldiğimde Ali Bey gelir, kahvesini içer, programını yapar ve sahaya çıkar. Bu noktada yani tek tük olmuştur görmediğim sizi ve planlı çalışmanız benim böyle gıptayla baktığım, ya ne güzel çalışıyor. Hani bu noktada nasıl yapıyorsunuz bunu? Ben bunu merak ediyorum.
Bunu nasıl yapıyorum? Motivasyonunuz olabilir. İşte sağlıklı hissetmek, ne bileyim, e, konforlu yaşam sürmek motivasyondur. Ama motivasyonu inşa edecek olan şey disiplindir. Kendimi bir disiplin oluştururum. Benim disiplinim de eğer o gün mesai içerisindeysem ve sahadayımdır. Ve sahada olabilmem için de ne yapacağımı biliyor olmam lazım. Ne yapacağım aklımı tutmam fazla. Nasıl yapacağım aklımı tutarım. Ne yapacağım defterimde yazılır. İşte A işletmesiyle görüşeceğim ya da şu portföy müşteri ziyaretimiz var. Bunları ben defterime yazarım. Yani o gün, o hafta oraya bakarım. Çünkü nasıl yapacağımı biliyorum. Nasıl yapacağım? Sahaya çıkacağım ve gideceğim, göreceğim. Şu an gidip göreceğim yer kimmiş? Ahmet. Gider onu görürüm. Sonra kim var? Mehmet. Onu da görürüm. Defterim bana yetmez. Takvimim var. Aslında hem defterim hem takvimim var. Birbirine entegre. Defterde yapılacaklar yazar. Takvimde de saat kaçta yapacağım yazar. Şimdi on buçukta bir görüşmeye gittim geldim. on bir buçukta buraya yazdım. üçte bir toplantım var. dört buçukta bir toplantım var. Ondan sonra kızımın yanına geçeceğim. Orada işte orada nasıl yapacağım yazıyor. İşte yarın da kısmetse on beşe bir takvim koyduk. Bu şekilde. Yani o defter benim ne yapacağımı, kimle görüşeceğimi, hangi insanlarla görüşeceğimi yazarım oraya. Bu bana lazım. İşime değil. Burayı yani zihnimi yormamak için oraya akıtırım. Şimdi ne varmış diye bakar. Dün ne yapmışım bakar. Bittiyse cırt yırtar. Yenisini yazarım.
Okuyalım mı? Bir sayfa.
Okuyalım. Demişim ki mesela burası şey.
Aklınızda olayım videosu çek demişim kendime. Mesela bir gün aklıma gelmiş bu benim, tamam mı? Hani akılda kalmak için böyle hani sosyal medyayı kullanıyoruz ya, demişim ki aklınızda olayım videosu çek Ali demişim kendime. Manisa'da gösterecek olduğum bir daire ve dükkanın e, şeyi, metrekareleri. Arayışlarım demişim. on dönüm arsa arıyorum demişim. yüz elli metrekare dükkan demişim. E, Manisa'da çalışan, Karşıyaka'da oturan birisine beş milyonluk o güzergahta ev bul demişim. Dedebaşı ve İmbatlı Mahallesi'nde üç buçuk milyona bir hanımefendiye daire bul demişim. Yani aslında düşünmemek için bunu yanıma alıyorum. Çünkü ben yaşıyorum, o da bana hizmet ediyor. Yakıt gibi işte. Yakıt gibi.
Evet.
Ben yaşama devam ediyorum. Yani burası boş, rahat. Benim o günümü, programımı, iletişimimi. Mesela şimdi ben sizin bana dediğiniz bir şeyi ben düşünürsem size odaklanamam. Yağmur Hanım yazıyorum. Bitti. Devam ediyoruz.
Ali Bey, benim sorularım bu kadar. Çok teşekkür ediyorum size. Son olarak bir diğer programımızda hangi danışmanı görmek isterdiniz ve bu danışmana ne sormak isterdiniz?
Okey. Öncelikle ben de size teşekkür ediyorum. Bu alanı açtığınız için, kendimi ifade etmem için alan açtığınız için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Rica ederim.
Enerjinize sağlık.
Sağ olun.
Teşekkürler. Ayşegül Hanım, Ayşegül Varol.
Evet.
Ayşegül Hanım'la biz e, sohbet ettik, muhabbet ettik. Hani şeyini, tecrübesi e, var, e, bir duruşu da var. E, hani bir sohbet etme şansı da, tanıma şansı da yakaladığım için yani Ayşegül Hanım'la ilgili daha e, fazlaca, daha detaylı şeyler duymaktan e, mutlu olurum.
Peki sorumuz ne olurdu?
Ayşegül Hanım'a şöyle sormak istiyorum. Bu sektörde sizin hangi e, ticaretin ya da işini sizin umudunuzu kırdı ve tekrar ayağa kalkmanız için size ya da süreci devam ettirebilmeniz için size aynı zamanda umut ışığı oldu? Bu satış hikayesini, bu müzakere e, istişaresini kendisinden dinlemek istiyorum.
Harika. Ayşegül Hanım'a da soracağız.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz tekrardan Ali Bey.
Sağ olun. Ben de size çok teşekkür ediyorum.
Bugünlük bizden bu kadar.
İyi ki varsınız.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Siz de öyle.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet. Hadi biraz sohbet edelim programından bugünlük bu kadar. Bir sonraki programa kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.